Başladı mı? Teşekkür ederim. Evet, merhabalar, nasılsınız? Vallahi çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir gece olur. Beni onurlandırmak istemişler. İyi ki varlar. Teşekkür ederim.
Yurt dışındaydınız efendim. Fotoğraflardan takip etme fırsatımız da oldu. Sizin adınıza nasıl geçti tatiliniz diyelim.
Vallahi güzeldi, çok keyifliydi. Hem tatil oldu hem iş oldu benim için. Güzel geçti. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizi şey yapmak istemiyorum.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliğiyle hayranlarını mest eden oyuncu, Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.